Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Mükzel'le YouTube Banner nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk baş olarak şöyle bir şuna göz atalım. Ben bunu kullanıyorum. FMR 3.0 bilmem ne, bunu altta linkini atacağım. Hatta biz yeni bir tane alalım. Bunu silelim. Yeni bir şekilde alalım bunu. Şöyle. Evet, aldık. Şimdi arkadaşlar YouTube banner yapmak istiyorsak güzel bir ilk baş adama şekil vermemiz gerekir. O yüzden mesela kollarını böyle hareket ettirebiliriz. Şimdi ben şunu göstereceğim. Mesela tavsiyem benim. Şimdi şu sol, yani bizim sağ tarafımıza geldiği için sağ eline ya ok ya da ben işte kılıç vermeyi düşündüm. Gördüğünüz gibi bu kılıç böyle oldu. Zaten bu kendi kullandığım Steve Rig bedava. Tamamdır. Mesela ayaklarımızda böyle şu kırmızı noktalara basarak hareket ettirebiliyoruz. Mesela ben şunu da hareket ettireyim. Tabi skin koymak da kolay bir şey. Hemen şuradan skin olan yere tıklıyoruz. Skin'i seçiyoruz. Hatta biz az sonra bir skin koyarız. Mesela adamın gülmesini istiyorsunuz. İşte böyle yapabilirsiniz. Mesela ben şu an onu güldürdüm. Ve şu an yani şunu yapmak da çok iyi. Yani bu da çok sevdiğim bir şey benim. Mesela bakın şöyle yaptık. Şimdi skinimizi seçelim. Hadi bakalım neler olacak. Gaspar 77'yi seçelim. Şu normal olanı. Şimdi bunların gözlerini ya da başka yerlerini silmek istiyoruz. Vallahi bunu ben de bilmiyorum. Sizinle beraber öğreneceğiz. Nasıl yapacağız acaba? Şimdi bir bakalım. Nerede o? Fast fit. Yok, bu böyle kalsın. İsterseniz ben öğreneyim arkadaşlar. Hemen geleyim o zaman. Bir bakalım gene de. Gene bir göz atalım. Evet, yok. Ben inşallah ya bir göz atıp geleyim. Tamam. Göz atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Çözümü şöyleymiş. Bu gözleri böyle götürüyoruz. Şöyle şunu ortaladık. Bu böyle oldu. Sonra şu kaşları da alacağız. Hemen aşağı in. Evet, bu gözü de al. Sonra şey nerede ya?
Gözü kapat. Evet, o zaman şu ağzı yapmayalım. Ağız kapalı olsun. Heh. Şu kaşları da silelim diyorum ama herhalde silemiyoruz. Ben öyle biliyorum. Hadi abi, nereden siliniyor bunlar ya? Kaşlar nereden siliniyor? Neyse, boş verelim şimdi. Çok uğraşmak istemiyorum. Bu skinle de uğraşmayalım isterseniz. Yeni bir skin'e geçelim. Şu Alex benim yaptığım skin'e geçelim. İşte böyle yüzünü şöyle güldürelim. Böyle olsun. Şimdi bunu renderlayalım. Ben eskiden de yapmıştım bazı şeyler. Hemen şuradan ben şunları ayarlayayım. Kendime tasarım yapmıştım burada. Hadi abi açıl. Hemen şunları silmek istiyorum. Oğlum benim bilgisayarım vallahi kafayı yedi. Mesela ben de böyle bir tasarım yapmıştım. Tamam. Hemen şuradan böyle yapılmıyor muydu bunlar? Heh, tamam. Ama yok, bu böyle kalsın. Getir şuraya. Öbür çizgimizi de koyalım. Ya of. Neyse boş verin ya. Şimdi uğraşamam ben bunlarla. Renderlansın bu. Neyse bekliyoruz işte. Bir tane server seçelim. Bu işte. Bunu alalım. Buraya koyalım. Of of. Hadi abim koy. Bu arada bu hareketi de CTRL T ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden size bilgi olsun bu da. Tamam. Okey. Geri aldık bunu, tamam. Mesela şunu da silebiliyor muyuz? Onun hakkında da hiçbir bilgim yok. Neyse hadi bir tane daha. Heh.
Tamam, bir tane daha yaptık. Şunu da şöyle getirelim. Şuraya da bir tane alalım. <clears throat> Lan gelsene. Fireball. Aldık bunu böyle. Tamamdır. Evet. Editlenmiş. Bu da save as diyoruz. Böyle yapıyoruz. Bir isim koydum ben. Artık kafadan salladık. Kaydettik. Tamam. Kaydet abi. Kaydettik. Tamam, şimdi Cinema 4D ile bir işimiz kalmadı. Bu arada da benim masaüstüm. İşte. Tamam. Mesela şimdi ben şöyle bir tasarım yapmak istiyorum. Mesela adamı şöyle şöyle yana koyalım. Küçültelim. Sonra yanına ismini yazalım. Super Banner diye yazalım hemen. Tabi bunlara şekil vermesi de var arkadaşlar. Onları da anlatacağız tabii ki de. Süper yazalım. Şöyle B bas. Onu kullanayım. Elime ne geçtiyse şimdilik. Şöyle ben şunu şöyle büyüttüm. Şunu hatta az olarak küçültelim. Bu arada beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Videonun sonu gibi sanki çıkış yapıyoruz. Neyse, boş ver. 90 yap burayı. Gaming yazalım. Gaming niye yazıyorum? Oyun kanalımın ismini yazdım. Banner yazdık. Evet, banner'ı da şöyle az büyütelim. Banner da şöyle şurada kalsın. Tabi bunların renklerini de ayarlayacağız. Hemen geçelim buraya. Degrade kaplama dedik. Kontür dedik. Gölge dedik. Tamamdır. Ben bunları kullanıyorum. Üçünü sadece. Hemen rengini ne? Rengini seçiyoruz. Mesela ben mavi yapmak istiyorum. Şöyle, bu da açık bir mavi olsun. Bu çok şey oldu. Şöyle açık bir mavi olsun. Tamam. Hatta şöyle az azalsın yani bu. Fazla olmasın. Tamamdır. Gölge yapalım.
Ne kadar olsun? Şunu sıfırla. Yayılma bu kadar olsun. Tamam. Şöyle olsun. Kontürü de 6 yaptık mı tamamdır. Şimdi banner'ı beyaza boyayalım. Arkadaşlar tabi beni takip ederek, daha iyi takip ederek anlayabilirsiniz. Mesela videoyu durdurup kendiniz de yapabilirsiniz. Onu diyeyim. Şunu beyaz yaptık. Tamam. Kontür koy. 7 olsun. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir yazı tipimiz oldu. Hemen ayarlayayım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir yazı tipimiz oldu. Ve güzel bir de skinimiz, yani adamımız oldu. Şimdilik bu kadar oldu. Bakalım daha ne efektler koyabiliyormuşuz. Mesela ben Adam K-Pack'ten neler alayım diyorum. Siz de mesela başka böyle pack'lerden alıp kendi şeyinize koyabilirsiniz. Mesela ben ne alsam acaba? Evet, mesela bunu alalım. Adamın arkasına koyalım. Şöyle alalım. Büyütelim. Daha da büyütelim. Çünkü belli olsun. Değil mi? Hemen bunun arkasına bunu alıyoruz. Bu böyle gözüktü. Tamamdır. Şimdi bununla işimiz kalmadı. Tabii ben <laughs> İngilizceyi çok az bildiğim için, yani kötü olduğum için şöyle Starburst'lardan seçelim. Mesela bunu alalım. Sonra CTRL T'ye basalım. CTRL T'ye bas. Gelsin. Bastık. Şimdi yatay çevir diyelim. O öyle olmaz ya. Hakikaten yanlış yaptık. Neyse, şöyle çevirelim. İnşallah. <laughs> Yani şu an zorlandım. Şöyle çevirdik. Şöyle getirelim. Şöyle de getirelim. Mesela bu ışık ortada kalsın. Sonra bunun opaklığını az olarak küçültelim. Ve biraz da şöyle yandan olarak büyütelim. Tamam, okeydir. Hemen yap. Bu arada süpürge sesi geliyorsa çok özür dilerim. Mesela böyle kaldı. Tamam, şu yerleştiren bölgeye dönüştürmeyi yapsın.
Ve arkadaşlar bunları yapmak çok kolay. Mesela ben şu an yavaş anlatımını yapıyorum, benim bilgisayarım biraz kötü olduğu için. Böyle yaptık, tamamdır. Şimdi başka son bir ekleme yapalım. Sonra da artık işte ne yaparsak yapalım. Flame, ateşler, particle. Neyse bunları boş verelim. Yani ben de zaten okuyamıyorum. Ribbons neymiş? Ne bu? Tamam, boş verelim. Daha başka ne yapsam diyorum. Nice. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın. Şimdi muhtemelen yani şimdi ekranda göreceksiniz. Bitti. Gitti şu an. Neyse işte böyle kolayca kapak fotoğrafı yapmanız mümkün. Bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir sonraki partımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın ve görüşürüz.